Ulan var ya inşallah buradadır ha. Adam bir orada bir burada. Bir türlü yakalayamıyoruz ki. Sonuçta şehrin en iyi emlakçılarından biri. Adamın galerisi bile var. Şuna bak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Umut Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, ta kendisi.
Ya ben sizin şimdi emlakçı dükkanınıza gittim de oradaki sekreteriniz e, galeride olduğunuzu söyledi.
Evet.
Sizin hem galeri dükkanınız da varmış.
Evet, şu an çok ama canım sıkkın ya.
Neden? Ne oldu Umut Bey?
Ee, Tofaşlarımı getiren e, araç kaza yapmış. O yüzden şu an galerim boş.
Ha, bu resimlerdeki Tofaş.
Evet, şu an galerim boş kaldı. O yüzden yaklaşık iki gün bir satış yapamayacağım galerimde. Bunun için müşterilerimden çok özür dilerim.
Ha, sorun değil Umut Bey.
Yani
Ben şimdi dediğim gibi bir tane akıllı ev varmış. İnternette gördüm.
evet.
Yani
Yalnız son bir tane kaldı ve o gerçi
Selamünaleyküm.
Selamun
aleykümselam.
aleyküm aleykümselam.
aleyküm. Reis biz yukarı galeriden geldik.
Ee,
Mane menajerleriniz şey dedi. Alttaki galeriye gitti dedi. Biz de son
Evet.
şu son kalan akıllı evden almak istiyoruz.
kalan ev geldik. Aynen.
Neyden almak istiyorsunuz?
Son kalan akıllı ev.
Son kalan ev böyle akıllı evmiş. Ondan almayı düşünüyoruz.
Hmm.
Kardeşim ilk önce ben geldim. Siz ilk isterseniz
Sen kimsin moruk?
siz isterseniz şöyle bir kenara çekilin.
Derken?
Kaç para ev abi?
Hani kaç para?
Ev şu an e, iki milyon dolar.
Tamam ben üç milyon veriyorum abi.
Tamam.
Tamam, onları yolda karar veririz.
Lan ben dört tamam o zaman.
Bir, bir saniye. Bir dakika. Ara, evi görürsünüz. Ona göre karar verirsiniz. Ona göre bir açık arttırmaya sokarız evi.
Ne olursa olsun abi ben evi göreyim yine aynı parayı vereceğim.
Fakat
Sıkıntı yok.
tamam, bekleyin. Ben aracımı alıyorum. Siz burada kendi aranızda konuşun.
Tamam.
Ben aracımı alıp geleceğim.
Tamam. Bakın
Biz alacağız bu arada abi ona göre yani.
beyler, siz beni tanımıyorsunuz. Zaten
Tolga git arabayı çeksene kanka.
Tamam kanka.
tanımadı tanımadığınız için benimle böyle konuşuyorsunuz.
Moruk arabayı çeksene. Tanımadı. Sen kimsin ki abi?
Gerekirse gerekirse
Bir dakika sana bu ma- bu şehirde ne diye şey yapıyorlar abi?
gerekirse e, milyonlarımı veririm.
Hı.
Gerekirse şu arabamı satarım. Ama size size, size o ara, evi bırakmam.
Ben de satarım abi. Yok abi ben o evi biz ikimiz o evi alacağız abi.
O bizim.
Ben şu an onu şey yapıyorum. Bu arabayı satarım ben.
Gör,
Sarımı satarım. Şu araba senin mi?
hayır, siyah benim. Şurada gördüğünüz.
Ha şu senin.
Orada bu adam zengin lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, abi de geldi beyaz arabayla. Oo. Ben de öyle.
Atlayın çocuklar, atlayın. Şimdi takım elbisem beyaz ya.
Şimdi abi
Ben dedim bu arabayla alayım.
Hmm.
Ay, güzel olmuş.
Normalde Tofaş'la gelecektim ama Tofaş dört çarpı dört benim. Bununla olmuyor.
adam bana diyor ki sen bu ara, bu evi alamazsın diyor.
İsimler neydi bu arada? Ben fazla şey değilim. Bilmiyorum isim.
Benim ismim Umut.
Ya şimdi Umut Bey,
Umut.
Buyurun.
ben gerekirse arabamı da gördünüz. Arabamı satıp ben bu evi alırım. Ee, gerçi şu arabamı araba, arabamı satmadan da ben bu evi alabilirim.
Abi iki tane evim var kirada.
O güç bende var. Şimdi ar-
Evet.
Ben gerekirse tek böbrek yaşarım.
arkadaşlar geliyor. Böyle böyle konuşuyor ama ilk gelen benim.
Hı hı.
Gerekirse tek böbrek yaşarım.
Evet, bu da bakın bir Tofaş müşterim. Kendisi daha yeni aldı. Genç bir çocuk kendisi.
Ha, anladım.
Ee, isterseniz bunu eve vardığımız zaman konuşalım.
Tamamdır.
O
E,
Evi görün, ona göre karar verin.
evi ben alacağım da bu ben kardeşimle o evi alacağım abi. Ben şu an onu şey yapıyorum.
Tamam. Dediğim gibi dediğim eve gittiğimiz zaman bunları konuşuruz.
Tamamdır. Yaklaştık galiba Umut Bey.
Ya evet, dediğim gibi bu
Çünkü
Vallahi
akıllı evlerden...
aynen ç- e, lafınızı kesiyorum.
nerelerden geldik abi ya? Başım döndü benim artık.
Ee, in- internette görmüştüm.
Hı hı.
Yaklaştık yani resimlerini görmüştüm buraların.
Evet evet yaklaştık fakat
Arda kardeşim
Efendim?
evimizi almaya gidiyoruz.
Aynen güzel ev.
Siz öyle sanın beyler.
Sen merak Efendim?
Siz öyle sanın.
Öyle sanıyoruz zaten abi.
şimdi böyle bir şey gerek yok açıkçası. Hani en yüksek
Ya o evi tam bir, bir odasını o alır, diğeri e, bütün ev bizim. Öyle konuşuruz o zaman.
Öyle bir şey yok kardeşim ya. Ben a- a- ailemle kalacağım.
Öyle bir şey yok abi.
Bak oğlum bak.
Tamam ben de ailemle kalacağım.
Ben tamam başka bir ev bak kardeşim.
Mesela kardeşim şu an benim yanımda.
Beni ilgilendirmiyor.
Kusura bakma abi, biz alacağız o evi.
Bizimki akıllı olmak zorunda abi.
Ha.
Aynen.
Siz çünkü akıllı değilsiniz.
Biz akılsız sevmiyoruz.
Aynen anladım.
Oo bunlar.
evladım aç kapıyı.
Bunlar ne abi ya?
Ama Umut Bey adamlarınız hazırda bekliyor vallahi silahlar falan. Ak-
Yani bu akıllı ev e, dünyada eşi benzeri bulmayan bir teknoloji olduğu için.
Anladım.
Aman.
Gelin buyurun. E, içeride olacakları biraz garipseyebilirsiniz o yüzden.
Tolga tam bizlik ev.
Evet, evimiz burası.
Bence de ya.
Tamam bak bu arkadaşa, bu arkadaşa şurayı veririz.
E, siz burada bekleyin.
Şu odayı veririz.
Bir saniye bekleyin, ben bir gideyim. E, evin şeyini açayım çünkü diğer türlü çok elektrik yiyor. Siz sonra evin nasıl bir şey olduğunu anlayacaksınız.
Hadi. Tamamdır. Ben isterseniz bir üst odalara bakayım.
Evet.
Arda gel biz de yatacağımız odalara bakalım.
Oğlum bak beni sinirlendirmeyin
Oo.
Hoş geldiniz efendim.
ha.
Oo.
Ne oluyor lan?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi bu Mehmet, e,
Gerçekten akıllı ev Umut Bey. Baksana da robot bile konuşuyor.
bu Mehmet ışıkları açıp kapatabiliyor, her şey yapabiliyor. Fakat şöyle bir şey var. Şu anda sadece benim lafım, yani benim sesim onu sesimi algılıyor.
Deneyebilir miyiz?
Yani daha doğrusu benim sesimle hareket ediyor.
Yani sizin sesinizi şimdi kayıt mı yapacağız? Ne yapacağız? O nasıl olacak?
Yok, onu ayarlayacağız biz. Onda sorun yok. Şu anda bu ev piyasada yok. Bir tane var ve bu yüzden bunun fiyatı pahalı. O yüzden zaten şehirden uzağa yaptık.
Çünkü e, yani sıkıntılı yerler. Anlatabiliyor muyum? Teknolojisi biraz sıkıntı. Böyle şeyleri böyle şehir içinde olmaması lazım. E, Mehmet'in birçok iş yapabiliyor. Mesela e, evde belli bölümlerde şu anda odalarda bakın. Şu odası, şu odayı açmıyoruz kesinlikle. Bu oda Mehmet'in komutu altında. Mehmet e, istediği zaman, daha doğrusu siz istediğiniz zaman, temizlik olacağı zaman içerideki robotları e, açıyor ve ev temizleniyor. Ondan sonra
Şu an
Anladım.
e, yemek
Siz
ben bir şey soracağım.
istediğiniz zaman
Bu evi şu an siz kaça satıyorsunuz siz?
iki milyon dolar.
İsterseniz para paraya geçmeden önce bir teker teker odaları Umut Bey bize bir tanıtsın.
Tamam, üç milyonu koydum.
Ondan sonra zaten ben alacağım için.
Tamam. Burası
Evet.
Tüplü televizyon var. O niye öyle?
e, bu tüplü televizyon değil açıkçası. Şöyle söyleyeyim size.
Ha.
Bunlar tamamen şey, e, görsel. Normalde bu duvardan izliyorsunuz televizyonu. E, Mehmet şu anda onun yapım aşamasında. Burası böyle güzel bir oturma odası.
Güzel.
E, bu arada Mehmet babamın ismi.
Arda her gün burada şarkı dinleriz.
Yani Mehmet biraz garip bulabilirsiniz ama rahmetlinin ismini koyayım dedim.
Oo.
Bu odaların tamamen Mehmet'in erişimi var. Burada Mehmet'in e, sunucuları var. E, onlara tabii ki e, dokunmuyoruz. Burada da iki odada da sunucular ve e, internetler var. İnterneti bu arada bu evin çok hızlı.
Oo, bu evde gerçek bir tane daha televizyon var. Güzel.
Bu odalara çok fazla girmiyoruz. Arda Bey lütfen.
Ta- tamamdır.
Pardon pardon.
Lütfen.
Bu odalara girmiyoruz.
Bakın saygısızlık yapmayın.
Tamam, özür dilerim.
Umut Bey bu şehrin bu şehrin en önemli iş adamlarından biridir.
Ama satın alacağız sonuçta. Bakmamız gerek.
Değil mi Umut Bey?
Yani estağfurullah.
Yalakalı da güzel yapıyoruz ya.
Şimdi şöyle bir şey. Ee, gelin şöyle bir. Şu kapının karşısına tek tek geçeceksiniz. Sıra sıra.
Evet.
Önce buyurun Arda Bey. Siz kalın burada.
Of of.
Ben Arda Bey'le bir konuşacağım.
Evet, buyurun.
Evimiz güzel değil mi?
Mehmet, Arda Bey'i e, hemen tanımlar mısın?
Aha.
Tabii ki de efendim. Arda Bey şuraya kafanızı koyun. O sizin kimlik bilgilerinizi kopyalayacak. İşlem tamamlandı. Tamam, buyurun Arda Bey. Ee, Kaan Bey sizi alalım.
Tabii ki de efendim.
Of, kafam ağrıdı.
Buyurun gelin şöyle.
Nereye?
Şu dolaba bakıyorsunuz.
Evet.
Mehmet hemen ta işlemi tamamla. Tarama yapılıyor. İşlem tamamlandı. Tamam Kaan Bey siz de böyle dışarı alalım.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Ee, Tolga Bey siz de gelin buyurun. Son olarak. Gelin şöyle aynen şuraya kafanızı yaslayın. Mehmet sen de burası.
Ee, Kaan Bey, bu evi bize veriyorsunuz değil mi şimdi? Öyle bir anlaşalım sizinle.
Kardeşim hiç vermeye niyetim yok.
Nasıl
Çünkü
İşlem tamamlandı.
vermeyin ya? Biz iki kişiyiz, sen tek kişisin. Nasıl
Buyurun.
bende de para çok kardeş.
olacak şimdi?
Neyse
Şimdi şöyle.
Tamam,
evet Umut Bey.
Bizde de böbrek çok.
bende de para çok. Benim ailemin durumu iyi.
Bakın e, bu ev daha yapım aşamasında. Daha henüz hazırlanmadı. E, bu evi ek binalar düşünüyoruz. Yani bu evi istediğimiz zaman genişletebileceksiniz. Şu şekilde bunu bu yüzden şehir dışına yaptık.
Anladım. Zaten Umut, aynen Umut, Umut Bey zaten bahçesi geniş.
Bahçesi de geniş.
Ee, peki şunu söyleyeceğim. Biz böyle aldık. Dışarıdaki güvenlikler evde kalıyor mu?
Evde kalmıyor kesinlikle. Hayır, onlar sizin emrinize. Arda Bey lütfen.
Bakın görüyorsunuz değil mi Umut Bey?
Ee, onlar sizin emrinize bakıyor.
Hmm.
Emrinize göre her şey yapıyor. Yani bunlar isterseniz sizin aracınıza da eşlik eder.
Ee, Umut Bey.
Bunlar normal şu anda.
Umut Bey.
Bunlar e, eşyalar gelmedi daha. Mobilyalar.
Umut Bey. Ee,
Buyurun Tolga Bey.
Ha.
şuradaki kapıları neden açamıyoruz?
E, onlar çünkü e, kilitli. Onlar server. Server odaları. Mehmet'in serverları.
Anladım.
Oraya gir erişim yok.
Şimdi biz bir parayı konuşabilir miyiz ya? Ben bu evi şimdi hemen almak, oturmak istiyorum da.
Şu an hemen oturamazsınız. E, yaklaşık bir buçuk.
Ya hemen oturmayayım, benim olsun ama.
Tamam.
Tamam.
E, isterseniz Mehmet'le anlaşın. Siz pazarlığınızı yapın.
Tamam.
Ben bir
Mehmet.
Mehmet.
dışarı çıkacağım.
Mehmet.
Mehmet.
Buyurun efendim.
Ee, evi kaça veriyorsun?
Ee, benim değerim Umut Bey tarafından iki milyon dolar olarak belirlenmiştir.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi ben üç milyonu veriyorum.
Mehmet Bey ben dört milyon veriyorum. Ben dört milyon veriyorum.
Kaç?
Ben dört ben dört milyon beş bin beş yüz bin veriyorum.
Tamam beş milyon veriyorum.
on milyon veriyorum.
Ee, altı milyon veriyoruz.
Wow.
on milyon veriyorum.
Oğlum.
Şimdi bakın, ee, isterseniz bunu nasıl yapacağız?
Benim durumum iyi.
Tamam, bekleyin.
Benim sarı Mercedes'imden sana beş tane daha getiririm şu an.
Bence Umut Bey. Umut Bey. Bir dakika Umut Bey. Ben on veriyorum. Arkadaşlar on veriyor. Bence e, siz de sonuçta alacağınız kişiyi kendiniz seçin.
dört bin beş yüz. Ya da böyle
Bir dakika. İki, iki kişi de aynı fiyatı veriyor. Bence alacak alacak kişiyi siz seçin be Umut Bey yani. Siz kimi istiyorsanız o alsın çünkü her iki tarafta aynı parayı verecek bence.
Ben biraz daha limiti zorlamak istiyorum. Arda Bey siz kaç veriyorsunuz?
on beş. Yeter bu kadar. on beş vereyim, benim olsun.
Ben de on altı bir on altı milyon veriyorum. Son paramı da
Mehmet kabul ediyor musun?
Ben tek böbrek yaşarım, gerekirse bu evi alırım.
on beş milyon. Bak kardeşim de on, kardeşim de on veriyor.
Mehmet kabul ediyor musun?
yirmi beş milyon. Böyle düşünün şu an.
Kaan Bey siz?
ben dediğim gibi on altı milyon veriyorum. on altı milyonda da kalıyor.
Biz yirmi beş. Biz yirmi beş.
yirmi beş milyonu şu an verebilecek misiniz bana nakit olarak?
Şu an değil ama kartla tabii ki de.
Ha ben nakit olarak on altı milyon veriyorum şu anda.
Tamam. Nakit olarak şu an sana on beş milyon veririm. on milyon da sonra veririm.
Kaan Bey siz?
Ben şu anda nakit olarak direkt on altı milyon verebilirim Umut Bey. Nakit bakınız.
Ben bak yirmi beş milyon.
Bakın.
Tamam, ben ben seçemeyeceğim. Mehmet'e bırakıyorum sizi. Gelin şöyle oturun lütfen.
Ben bak dedim ben yirmi beş milyon.
Oturun. Mehmet seçimi sana bırakıyorum.
Mehmet, seçimi sana bırakıyorum.
Kardeşim
Anlaşıldı efendim.
Şimdi Mehmet, e, on altı milyon nakit veriyorum. Bak nakit yani şu an cebimde. Çantam yani.
Mehmet sana bir sürü arkadaş getireceğiz.
Kara kız falan.
Şu an Mehmet sizin e, D N A'larınızı sarıyor. Bir saniye.
Kaan Bey konuştu sonra ben.
Tarama işlemi tamamlandı. yüzde doksan sekiz oranla eşleşen kişi Kaan Bey.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ya yirmi beş milyon veriyoruz ama ya.
Gerçekten adal adalet yerini buldu Umut Bey.
Bu kadar da abartılmaz ya. Yürü gidelim.
Mehmet'i de tebrik ediyorum.
Vallahi ben bilmem. Mehmet'in içine sindi. Zaten arkadaşlar gidiyor.
Umut Bey elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Asıl size sağlık.
Ee,
Ee, hayırlı olsun. Ee, işlemlerinizi sonradan tekrardan gelirsiniz yaparız. Ee, şimdilik isterseniz siz evinize bırakayım.
tamamdır.
Bizim çocuklar arabaya çekmiş ama ben bir çağırayım onu. Hoşçakalın Kaan Bey.
Teşekkürler, iyi günler.
Mehmet de sevdi sizi vallahi. İsterseniz yürüyerek gidelim. Çocuklar geldiği zaman alırlar bizi.
Tamam, tamam.